Esselâtü vesselâmü aleyke ya Rasulallah. Esselâtü vesselâmü aleyke ya Habiballah. Esselâtü vesselâmü aleyke ya Seyyidel evveline vel ahirin. Ve ala cemi'il enbiyâi vel murselîne velhamdülillahi rabbil alemin. Ey önderim, rol model peygamberim, salat ve selam sana olsun. Rabbim kulluğunda bizleri kaim ve daim eyle. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın sünnet-i seniyesine bağlı kalarak hayırlı, bereketli, güzel bir ömür yaşadıktan sonra cennetini, cemalini rol model Efendimizin dizinin dibinde sevdiklerimizle buluşturmak suretiyle ikramını bizlerden esirgeme Allah'ım. Bizleri bağışla, bizlere rahmet eyle Allah'ım. Tüm selam ve salat gönderen aile fertlerimizin, kardeşlerimizin, akrabalarımızın, komşularımızın, dostlarımızın salat ve selamlarını arz ediyorum. Ey önderim, kabul buyur. Ümmetinle şereflendik. Rabbimizin kulluğunda kaim ve daim, ümmetin olma şerefinle bu dünya hayatını, imtihanımızı kazanan amel-i salih müminlerden olmamız duasıyla en emin olana Allah'a emanet olunuz.